Merhabalar, Migros TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben astroloji uzmanı Hande Kazanova. Yepyeni bir ayı yeniden sizler için yorumlayacağım. Nerede? Migros TV'de. Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun ve tabii ki bildirimlerinizi açın ki yeni bir video geldiğinde, eklendiğinde bu bildirimler size bu video ile ilgili bilgiler versin. Yorumlar bırakmayı da lütfen ihmal etmeyin. Önümüzdeki dönem ne olacak, ne bitecek, nasıl bir sonbahar ayı bizi bekliyor diye sorduğunuzu biliyorum. Malum Eylül ayı iş ayı, çalışma ayı ve bakalım Koç burcundan Başak burcuna kadar Eylül ayında sizi neler bekliyor? Hazır mısınız koçlar? Sizinle başlıyoruz. Sevgili Koç ve yükselen koçlar, Eylül ayı iş, hizmet ve sağlıkla ilgili konuları tekrar tekrar ele aldığınız, bu alanda düzeltmeniz gereken konularla uğraştığınız bir ay olarak karşınıza çıkabilir. Sağlığınıza gereken özeni göstermeyi unutmayın. İş hayatınızda halledilmesi gereken konular, tamamlanması gereken işlerle hayatınızı düzenlemeye gideceksiniz. Diğer taraftan 4 Eylül güzel bir zaman çünkü Venüs düzeliyor. Venüs sizin aşk evinize gerilemekteydi. Çocuklarınız ve aşk hayatınızda yaşadığınız sıkıntı ve problemleri geride bırakıyorsunuz. Ama aynı gün Jüpiter gezegeni de geri hareketine başlayacak. Bu da şu anlama geliyor. Maddi konularda karşınıza çıkan fırsatları gözden geçireceğiniz bir dönem olabilir. 15 Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeni ay var ki Merkür de bu alanlarınızda düzeldiği için iş değiştirme, yeni bir projeye başlama, iş hayatınızı düzenlemek anlamında bu yeni ayı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ya da sağlığınızla ilgili almanız gereken önemli kararlar bu yeni ayın konusu olabilir. 29 Eylül önemli. Sizin burcunuzda bir dolunay gerçekleşiyor. Hayatınızı yeniden yapılandırmak ve ele almak isteyebilirsiniz. Sağlığınıza özen göstermeniz gerekebilir. İkili ilişkiler ve özel hayatınıza, iş hayatınıza ve mesleğinize dair vereceğiniz duygusal bazı kararlar 29 Eylül'deki dolunayla karşınıza gelebilir sevgili koçlar. Güzel bir ay diliyorum. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, Eylül ayı sizin için aşkı ifade ediyor. Hayata aşk dolu gözlerle bakabilirsiniz ya da daha farklı olmak için işte sanata, daha kreatif işlere ya da bir takım hobilere yönelebilirsiniz. Hatta daha önceden başlattığınız bir işi, yarım bırakmış olduğunuz bir hobiyi yeniden ele almanız gerekebilir. Çocuğunuz varsa çocuğunuzla olan iletişime dikkat etmeniz gerekecek 15 Eylül'e kadar ve tabii ki özel hayatınızda sevdiğiniz insanla birbirinizi anlamak sandığınızdan biraz daha zor olabilir. Şimdi hemen şöyle diyelim. 4 Eylül'de Jüpiter gezegeni geri hareketine hazırlanacak. Jüpiter 16 Mayıs'tan bu yana size çeşitli şans ve fırsatlar sundu, sunmaya da devam edecek. Ama bu şans ve fırsatları ne kadar hayatınıza geçirdiniz, ne kadarını doğru bir şekilde ele aldınız? İşte bu Jüpiter gerilemesinde bütün bunları fark etme şansınız olacak.
Yine 4 Eylül itibariyle Venüs düzeliyor. Ev, aile ve yuva alanlarınızda yaşadığınız sıkıntı ve sorunlar geride kalmaya başlayacak. Şimdi boya, badana, tadilat, tamirat ya da evle ilgili başlatmak istediğiniz ne varsa bütün bunları ele alabilirsiniz. Özel hayatınız dedik. 15 Eylül'deki yeni ay özel hayatınıza dair, çocuğunuzla ilgili konulara dair vereceğiniz önemli kararları karşınıza getirebilir. Başlatma enerjisini yüreğinizde hissedeceğiniz bir yeni ay karşınıza gelecek. O yüzden de aşkta, çocuklarla ilgili konularda, sanatsal faaliyetlerde, eğitimsel konularda başlatmak istediğiniz işlerinizi 15 Eylül ve sonrasına bırakabilirsiniz. 29 Eylül'de Koç burcunda bir dolunay var ki bu dolunay biraz dikkat etmeniz gereken dolunaylardan. Arkanızdan iş çevrilme olasılığı yüksek, beklenmedik olaylarla karşılaşabilirsiniz. Yine yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa bu işlerinizde hassas bazı konular ya da hassas bazı olaylar ya da duyacaklarınız sizi biraz hassas kılabilir. Yani Eylül sonu dikkat ediyorsunuz ama genel itibariyle Eylül ayı size güzel konularda aşk hayatınızda göz kırpıyor. Güzel bir ay diliyorum. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, ev, aile ve yuva ile ilgili konular önemli. Ağırlıklı olarak bu konularla ilgili olacaksınız Eylül ayında ve tabii ki ev hayatınızda halledilmesi gereken işleri teker teker ele almak da önemli olabilir. Yine emlakla ilgili, evle alakalı bir girişiminiz varsa 15 Eylül'e kadar dikkatli adımlar atmayı ihmal etmeyin. 15 Eylül'den sonra ise bu alandaki yeni ay ile beraber bütün isteklerinizi, düşündüklerinizi hareketlendirebilirsiniz. 15 Eylül'den sonra emlak alım, satım, kiralama, yer değiştirme, ailenizle ilgili önemli kararlar almak sizi destekleyecek. 4 Eylül'de Venüs düzeliyor. Venüs sizin yakın çevre alanlarınızda gerilemekteydi. Yakın çevrede iletişim halinde olduğunuz insanlarla ilişkilerinizde bir takım sıkıntı ve problemleri karşınıza getirmiş olabilir. Şimdi 4 Eylül'den sonraki dönem artık onlarla daha sıcak ve samimi ilişkiler kuracağınızda bir dönem olarak karşınıza çıkacak. Diğer taraftan yine 4 Eylül'de Jüpiter gezegeni geri hareketine başlayacak. Yurt dışı fırsatlarınız olduysa, eğitimsel bir konuyla ilgili vermeniz gereken kararlar olduysa, ruhani ya da spiritüel alanda daha fazla hareketli olduysanız şimdiye kadar, şimdi bu konuları tekrar tekrar gözden geçirecek ve hangi alanların işinize yarayıp yaramadığını bu dönemde çok net bir şekilde fark edeceksiniz. Evet, bazı işlerinizde yavaşlamalar devreye girebilir. Mesela evliyseniz eşinizin işi ya da sağlığı ile ilgili konularda eski olaylarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. 29 Eylül'de Koç burcunda bir dolunay var ki bu dolunay sosyal çevre ve arkadaşlık alanlarınızı etkileyecek. Yani arkadaşlarınızla olan ilişkiniz, burada gösterdiğiniz cesaret, zaman zaman sabırsızlık enerjisi bazı arkadaşlarınızla aranızda gerilimlere neden olabilir. Sosyal çevre, yer değişikliği tam da Eylül sonu sizi destekliyor. Güzel bir ay diliyorum sevgili ikizler.
Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, Eylül ayı yakın çevre konularınızın hız kazandığı, maddi konuların hala devam ettiği de bir ay olarak karşınıza geliyor. Akrabalar, kardeşler, komşular ya da çok yakın böyle çemberinizde olan insanlar, onlarla olan iletişim sıkıntıları, anlaşmazlıklar ya da bu alanda ele almanız gereken önemli konular 15 Eylül'e kadar gündeminize yerleşebilir. 15 Eylül'de ise bu alanlarda bir yeni ay yaşanacak. Demek ki böyle vermiş olduğunuz kararlar, ele almanız gereken bu yeni işleri 15 Eylül ve sonrası başlatmanız sizin adınıza daha faydalı olacaktır. Satış, tanıtım, reklam, pazarlama, dijital platformlar, lojistik, eğitim, öğrenim konuları 15 Eylül sonrasına bırakılmalı. Çünkü burada harika bir yeni ay var. Merkür de düzelmiş oluyor. Yani kafanızdaki plan ve programı uygulamanız için size çeşitli fırsatlar sunacak. 4 Eylül'de Venüs düzeliyor. Maddi konularda yaşadığınız sıkıntı ve problemlerin geride kaldığını göreceksiniz. Kazançlarınız hızlanabilir ve artabilir. Artık biraz daha derin bir nefes almaya başlıyorsunuz. Ama 4 Eylül'de Jüpiter geri hareketine başlayacak. Bu da şu anlama geliyor. Bir kere sosyal çevre ve arkadaşlık alanlarınızda elde etmiş olduğunuz bir takım şanslar ve fırsatları şimdi gözden geçireceksiniz. Bazı işlerinizde yavaşlamalar, bazı işlerinizde böyle ağır etkiler devrede olabilir ama bu dönemi hayatınıza etkin bir şekilde almayı ihmal etmeyin. 29 Eylül'de Koç burcunda bir dolunay var ki bu dolunay meslek yaşantınızı ilgilendirecek önemli kararları karşınıza getirebilir. İş hayatınızda cesur olmanız gereken bir dönem olabilir ama ailevi konularla ilgilenmek, enerjinizi oraya harcamak tam da bu dolunay zamanı, 29 Eylül zamanı dengeyi kuramayacağınız anlamına gelebilir. Yine anne babanız arasındaki çekişmeler, iş hayatınız ve özel hayatınız arasındaki gelgitler sizi yorabilir sevgili yengeçler. Yine de geneline baktığımızda bu ay istediğiniz birçok şeye sahip olacaksınız. Güzel bir ay diliyorum. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, Ağustos ayı maddi konulara odaklandığınız, bazı parasal işlerinizi yeniden ele almak durumunda kaldığınız, gözden geçirdiğiniz, hatta bu alanlarda biraz da temkinli hareket ettiğiniz aylardan bir tanesi. 15 Eylül'e kadar kimseye borç vermeyin, kimseden borç almayın ya da maddi konularda dikkatli adımlar atmaya çalışın. Ama 15 Eylül'den sonra tam da o gün gerçekleşecek bir yeni ay ile beraber parasal konularda, maddi alanda atmanız gereken önemli adımları devreye koyabilirsiniz.
Yani para ile ilgili önemli bir işiniz var, bir şey alacaksınız ya da bir yatırım yapmak istiyorsunuz. İşte 15 Eylül ve sonrası bütün bunları hareketlendirin. Çünkü 15 Eylül'deki yeni ay tam da bu konuları hızlandıracak ve Merkür de düzelmiş olacak. Böylelikle doğru kararlar almış olacaksınız. 4 Eylül'de Venüs düzeliyor. Venüs sizin burcunuzda geri hareketindeydi. Yaz döneminde enerjiniz düşük çalışmış olabilir. İstediğiniz gibi yazı geçirememiş olabilirsiniz. Planlarınızı uygulayamamış olabilirsiniz. 4 Eylül'den sonraki dönem artık rahatlıyorsunuz. Hem kafaca rahatlayacaksınız hem de aşk hayatınız size keyif veren konularda çok daha hızlı hareket edebileceksiniz. Şimdi Jüpiter'in de gerilemesi var 4 Eylül'de. Kariyer ve iş alanlarınızda karşınıza gelen fırsatlar, sizi koruyan, kollayan bir takım koşullar artık yavaştan geri gitmeye başlayabilir. Geri gitmek derken şunu demeye çalışıyorum. Biraz yavaşlayabilir işleriniz. Ya da bazı konuları gözden geçirmek durumunda kalabilirsiniz. Karşınıza gelecek olan bu şansları nerede kullanabildiniz, nerede kullanamadınız? İşte bütün bunları göreceğiniz birkaç ay sizi bekliyor olacak. 29 Eylül'de Koç burcunda bir dolunay var ki bu dolunay seyahatleri hızlandırabilir. Belki de hiç planınızda bir şey yoktu ama 29 Eylül civarı uzak bir ülkeye gitme ya da uzaktaki akrabalarınızı ziyaret etme, bir seyahatin gündeme gelmesi gibi konularla uğraşabilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, bu ay sizin ayınız. Bu da sizi fazlasıyla enerjik kılıyor ama hala halletmeniz gereken konular var. Geçmişten gelen meselelerle fazlasıyla uğraşacaksınız. Aynı zamanda kendinizi değiştirmek ve dönüştürmek için de fazlasıyla çaba sarf edebilirsiniz. Kafanızda planlar varsa bu planları hayata geçirmek anlamında lütfen 15 Eylül'ü bekleyin. Çünkü sizin burcunuzda bir yeni ay oluşacak. Tam da 14 Eylül ve 15 Eylül günleri Merkür'de düzelmiş olacak. Bu da böyle hayatınıza dair, çevrenizdeki olaylara dair, fikirleriniz ve projelerinize dair başlatmak istediğiniz kararlarınızı uygulayacağınız bir yeni ayı karşınıza getirebilir. Diğer taraftan 4 Eylül'de Venüs düzeliyor. Venüs sizin zor bir alanınızda gerilemekteydi. Kadersel bazı konularla uğraşmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Ama şimdi hem spiritüel konularda hem ruhunuzla olan bağlantınızın hem de yurt dışı bağlantılı işlerinizin ya da bir işinizin beklediğiniz sonucunun doğru bir şekilde karşınıza gelmesi, rahatlama etkisiyle beraber hayata daha pozitif bakmayı da karşınıza getirecek. 4 Eylül'de Jüpiter geri hareketine başlıyor. Jüpiter sizin seyahat, eğitim ve yurt dışı bağlantılı işler alanlarınızda karşınıza 16 Mayıs'tan bu yana çeşitli fırsatlar getirmiş olabilir. Şimdi bu fırsatlarda bir Gözden geçirme süreci başlıyor. Bazı konuları tekrar tekrar ele almak durumunda kalabilirsiniz. Ya da karşınıza gelen bu şansların ne kadarını değerlendirdiniz ya da değerlendiremediniz. İşte bütün bunları fark edebilirsiniz sevgili Başaklar. Diğer taraftan 29 Eylül'de Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay bir ödeme meselesini karşınıza getirebilir. Para kazançlarınızın hızlandığı bir dönem, harcamalarınız da hızlanıyor. Güzel olan her şeye harcamalarınız artabilir. Ama tam da 29 Eylül civarı parayla ilgili bir konuda fazla cesur davranabilirsiniz ve parayla ilgili bir konuda da önemli kararlar alabilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Şimdiden doğum gününüz kutlu olsun. Evet, bütün 6 burcu tamamladık. Geriye bir 6 burç kaldı. Terazi, Akrep, Yay, Oğlak, Kova ve Balık burcuysanız ya da o burçtan birilerinin hayatını merak ediyorsanız bir sonraki videomuzu izleyeceksiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ve tabii ki bize destek olmayı da ihmal etmeyin. Yani kanalımıza abone olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.